Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun. Aşura günü İmam Hüseyin Aleyhisselam kendi ordusunu savaş pozisyonuna göre yerleştirdikten sonra, savaş düzenine göre ayarladıktan sonra çadırlardan uzaklaşarak düşman ordusuna karşı seslendi. Onlara bir konuşma yaptı. Onlara şöyle seslendi. Ya eyyühen nas, isma'u kavli ve la te'cilu hatta e'azakum. Ey insanlar, sözümü dinleyin. Acele etmeyin. Size nasihatlerim var. Nasihatımı dinleyin. Buraya niçin geldiğimi anlatmak istiyorum sizlere. Hedefimi, amacımı, gayemi. Eğer sözlerimi kabul ederseniz, delillerimi kabul ederseniz ve insaflı davranırsanız bu sizin saadetiniz için daha uygundur. Ve benimle savaşmak için bir nedeniniz kalmaz. Ama eğer sözlerimi kabul etmezseniz ve insaflı da davranmazsanız o zaman benim üzerimde o batıl düşüncelerinizi uygulayabilirsiniz. Yani ne yapmak istiyorsanız o zaman yapabilirsiniz. Ama her iki durumda da beni bir tanıyın, beni bir dinleyin. Zarar etmezsiniz. Amaçlarımı, hedeflerimi. Yani hakikat sizlere gizli kalmasın. İster savaşın, ister savaşmayın ama önce beni bir dinleyin. Burada İmam Hüseyin Aleyhisselam onlara son hücceti tamamlamak istiyor. Belki oraya gelenlerin bazıları niçin savaşa geldiklerini, kiminle savaşa geldiklerini bilmiyorlardı dahi. Bilmiyorlardı. Oradaki Yezid'in emriyle, Ubeydullah İbni Ziyad'ın, Ömer bin Sad'ın emriyle savaşa gelmişlerdi. Ama belki bazıları bilmiyordu kiminle savaşıyorlar. Bilmiyorlardı ki o kendi savunmuş oldukları İslam dininin peygamberinin biricik torununa karşı, Ehli Beyt'e karşı savaştıklarını belki bilmeyenler vardı. Bilmeyenler vardı. İmam Hüseyin Aleyhisselam onlara son hücceti tamamlamak istiyor. İmam Hüseyin Kufe ama onların birçoğu İmam Hüseyin'in bu konuşmalarına rağmen, nasihatlarına rağmen hiçbirisini almadılar. Onu kendi batıl düşüncelerinde inatlı bir şekilde durdular. Ve İmam Hüseyin bunu görünce onların kendi o düşüncelerinde inat üzerine durduklarını ve onu kendisini şehit etmek üzere ısrar ettiklerini görünce Kur'an-ı Kerim'i aldı, açtı, başına koydu ve şöyle seslendi. Ey insanlar, ey insanlar, sizinle benim aramda bu Kur'an-ı Kerim, Allah'ın kitabı bu Kur'an ve onun peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyh hakim olsun. Ben size ne yaptım? Ben size ne yaptım ki benim kanımı dökmeyi helal biliyorsunuz? Beni öldürmek için ısrar ediyorsunuz. Bunca ısrarınız neden? Ben size ne yaptım? Acaba ben peygamberin Peygamberin, bakın orada peygamberimizi onlara hatırlatıyor. Siz diyor yani Müslümansınız. Müslümanlık ne demek yani? Peygamberi kabul etmektir. Ben diyor peygamberin birebir torunuyum. Ben o peygamberin, sizin kabul ettiğiniz o peygamberin biricik kızı Hazreti Fatıma Zehra'nın oğlu evladı değil miyim? Değil miyim? Bizim hakkımızda İmam Hasan, kardeşim İmam Hasan ve benim hakkımda peygamberin sözlerini unuttunuz mu? Peygamberimiz buyurmuştu. Hâzâ seyyida şebâb ehlil cenne. Bu ikisi İmam Hasan ve İmam Hüseyin cennet gençlerin efendileridir. Biz cennet gençlerin efendileriyiz. Sizin kabul ettiğiniz o peygamber bunu buyurmuştur bizim hakkımızda. Bizim amcamız Cafer-i Tayyar değil midir? Kime karşı savaşmaktasınız? İmam Hüseyin kendisini tanıttı. Ama düşman ordusundan bir cevap dahi çıkmadı. Sadece Şimr, Allah ona lanet etsin, şöyle cevap verdi. Şimdi seni cehenneme göndereceğiz. Allahu Ekber. Söze bakın. Kendisi cehennem ehli, İmam Hüseyin'e diyor ki seni cehenneme göndereceğiz. Allah sana lanet etsin ey Şimr. İmam Hüseyin ona şöyle cevap verdi. Allah'a andolsun ki ceddim Resulullah'ı rüyamda gördüm ve bana bir köpeğin Ehli Beyt'in kanını yaladığı haberini vermişti. Şimdi görüyorum ki o köpek sensin ey Şimr. Artık yani İmam Hüseyin en son hatta bunda o azmazlığını, aymazlığını, o inatlarını görünce onlara karşı artık yani en son bu sözleri söylemek zorunda kaldı. İmam Hüseyin Aşura günü düşman ordusuna yapmış olduğu bu nasihatların, bu konuşmaların hiçbir fayda vermediğini ve batıl yolla inat ettiklerini görünce şöyle dua etti. Ellerini havaya kaldırdı. Allahümme inna ehlu beyti nebiyyik ve zürriyetuhu ve karabetuhu faqsim men zalemena ve gasabe hakkana inneke semi'un karib. Allah'ım bizler senin peygamberinin ehli beytiyiz. Senin peygamberin ehli beytiyiz ya Rabbi. Biz onun zürriyesiyiz, biz onun soyuyuz, biz onun yakınlarıyız ya Rabbi. Allah'ım bizlere zulmeden ve bizim hakkımızı gasp eden bu toplumu zelil et, rezil et. Allah'ım sen duaları çokça işlersin, duaları duyansın ya Rabbi. Evet, İmam Hüseyin burada onlara beddua etti. Beddua etti genel olarak. Düşman ordusunun ön saflarında bulunan, yer alan ve İmam Hüseyin'in bu bedduasını duyan Muhammed bin Eş'es öne çıkarak şöyle dedi.
Eyyü karabete beyneke ve beyne Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi. Seninle peygamber arasında nasıl bir yakınlık olabilir? Nasıl bir yakınlık olabilir? Sen gidiyorsun peygamberle ben yakınım diyor, seninle peygamber arasında nasıl bir yakınlık olabilir? İmam Hüseyin aleyhisselam onun bu dalga geçişini ve inat etmesini görünce ona şöyle beddua etti. Orada beddua etti. Allahümme erini fi hadal yevm zullen acilen. Allah'ım bugün acil bir şekilde bu şahsın zelil oluşunu bana göster ya Rabbi. Bakın İmamın bedduasına mazhar oldu. İmam Hüseyin'in bu bedduası yerini buldu. O şahıs bir süre sonra ihtiyacını gidermek için ordunun safından ayrıldı ve çölde ıssız bir yere gitti. Ve bir yere oturarak yani ihtiyacını gidermek için oturdu. Orada siyah bir akrep onu soktu. Ve avret yeri açık bir şekilde orada öldü, geberdi. Allah ona lanet etsin. Yani o anda İmam Hüseyin'in bedduası yerini buldu. Düşman ordusundan başka birisi İmam Hüseyin'e şöyle seslendi. Ey Hüseyin, seni cehennem ateşiyle müjdeliyoruz. Siz kimin neyine müjdeliyorsunuz? Ey Allah'ın lanetine uğramış olan kavim, ey Allah'ın lanetine uğramış olan şahıs. İmam Hüseyin aleyhisselam orada ona şöyle beddua etti. Allahümme hushu ilen nar. Allah'ım onu cehennem ateşine at. Allah'ım onu cehennem ateşine at. İmam Hüseyin'in bu bedduasından dolayı bu şahıs sinirlendi. Ve atına kırbacıyla hızlı bir şekilde vurdu ki oradan hızlı bir şekilde gitmek için. Ama onun vurmuş olduğu o kırbaç vesilesiyle atı şaha kalktı. Ve onu yere attı. Ve koşturmaya başladı. Ama ayağı üzengiye takılmıştı. Atın üzengisine takılmıştı. Ve orada sürüklenerek öldü ve geberdi orada. Allah ona da lanet etsin. Düşman ordusundan başka birisi Abdullah bin Hasin şöyle seslendi. Ey Hüseyin, bu Fırat suyunu görmektesin değil mi? Bu güzel, bu berrak, bu güzel tatlı Fırat suyu görmektesin. Allah'a andolsun ki bu sudan, bu Fırat'ın suyundan bir damlasının dahi senin boğazından geçmesine izin vermeyeceğiz. Allah sana lanet etsin. Seni susuz bir şekilde şehit edeceğiz. İmam Hüseyin'e bu sözü söyledi. Bunun üzerine İmam Hüseyin Aleyhisselam ona beddua etti. Ona da beddua etti. Dedi ki Allahümme ktulhu atşanen ve la teğfir lehu ebeden. Allah'ım onu susuz bir şekilde öldür. Susuz bir şekilde, susuzluk çekerek ölsün ve onu hiçbir zaman affetme ya Rabbi. Kıyamet gününde de affetme. Tarihçilerin yazdığına göre Bu şahıs Aşura olayından sonra kısa bir süre yaşadı. Ama hiçbir zaman susuzluğu dinmedi. O kadar çok su içiyordu. O kadar çok su içiyordu ama hiçbir zaman suya kanmıyordu. Susuzluğu dinmiyordu. Su içtikçe susuzluğu artıyordu. Hatta bu şekilde su içe içe ama susuz bir şekilde susuzluk çekerek öldü gitti, geberdi. İmam Hüseyin Aleyhisselam Ömer bin Sa'd'a son kez hüccetini tamamlamak için şöyle seslendi, şöyle buyurdu. Ey Ömer, etez'amu enneke tektuluni ve yuvellike da'iyyu bilada rey. Ey Ömer, o alçağın, yani Yezid ki ona vaatte bulunmuştu, eğer İmam Hüseyin'e karşı savaşırsan sana Rey şehrinin valiliğini vereceğim. Ubeydullah İbni Ziyad ona bu vaatte bulunmuş, bu savaşın sonucunda bunu sana vereceğiz diye. İmam Hüseyin orada bunu söylüyor. Ey Ömer İbni Sa'd, eğer o alçağın senin beni öldürmen karşılığında sana Rey şehrinin valiliğini, Rey şehrinin hakimliğini verdiğini vereceğini mi zannediyorsun? Kesinlikle hayır. Böyle bir şey sana vermeyecek. Böyle bir şey sana nasip olmayacak. Öyleyse elinden ne geliyorsa ardına koyma. Elinden ne geliyorsa yap. Benden sonra bu dünyada, benden sonra ne bu dünyada ve ne de ahirette rahat yüzü görmeyeceksin. Hem Allah'ın gazabına uğrayacaksın hem de insanların gazabına uğrayacaksın. Hiçbir zaman rahat yüzü görmeyeceksin. Ve başın kesilerek mızrak ucunda Kufe sokaklarına getirildiği ve çocukların oyuncağı olduğu o gün çok yakındır Ömer bin Sa'd. Yani zannetme ki bu dünya sana nasip olacak. Bakın, Ömer bin Sa'd bunu duyunca sinirlendi. Ama hiçbir cevap vermeden arkasını dönerek oradan uzaklaştı. Aşura olayından sonra Ömer bin Sa'd çok fazla yaşamadı. Kısa bir süre yaşadı. Ve İmam Hüseyin'in dediği gibi rahat yüzü görmedi. Yatağında yatarken başı kesilerek öldürüldü. Ve Aşura olayından sonra İmam Hüseyin'in bu bedduası üzerine Ömer bin Sa'd artık bedbahtlık günleri başlamıştı. Kerbela esirlerini Kufe'ye getirmişti Ömer bin Sa'd. Oraya getirdiğinde Ubeydullah İbni Ziyad'ın, yani Kufe valisinin huzuruna çıkarak orada Kerbela'nın raporunu verdi. Ne yaptıklarını, nasıl geçtiğini, bütün bunu raporu onlara verdi. Ubeydullah İbni Ziyad sessiz bir şekilde onu dinledi. Rapor vermesi bittikten sonra ona dedi ki, ey Ömer, sana Hüseyin'i öldürmek için vermiş olduğum o fermanı bana geri ver. O fermanı geri istedi. Elbette bundaki hedefi vardı. Çünkü olayın ortamı nasıl bir hale geleceğini biliyorlardı. Yani suçu kendi üstünden atıp o fermanı belki yok edecekti. Ömer bin Sa'd'ın üzerine yıkacaklardı. Ömer bin Sa'd fermanı vermek istemedi. Bahane getirdi. Dedi ki ya emir, o işte Kerbela olayı sırasında kayboldu.
Ama Ubeydullah İbni Ziyad ısrar etti. Vermesi için ısrar etti. Bu ısrarı duyunca bu ısrar üzerine Ömer bin Sa'd Ubeydullah İbni Ziyad'a şöyle dedi. Ey emir, neden bu kadar ısrar ediyorsunuz bu fermanı benden almak için? Ben ki sizin emrinizi yerine getirdim. Ben ki sizin emriniz üzerine Hüseyin'e karşı savaştım. Onları öldürdüm. Allah sana lanet etsin ey Ömer bin Sa'd. Onları öldürdüm. Ama sizin bu fermanınız benim yanımda kalmalı ki diğer insanlara karşı elimde bir bahane olsun. Bakın artık suçu birbirleri üzerine atmaya başladılar neredeyse. Ömer bin Sa'd umduğunu bulamadı. Ömer bin Sa'd Ubeydullah bin Ziyad'ın sarayına gelirken çok farklı hayallerle geldi. Diyordu ki şimdi oraya varacağım, beni takdir edecekler, teşekkür edecekler. Bana hediyeler verecekler. Diyecekler ki sağ ol, çok güzel bir iş gördün ve bana Rey şehrinin valiliğini orada teslim edecekler. Ben işte şu bu çok büyük hayallerle geldi. Bu yüzden hatta Kerbela'dayken ilk oku atan Ömer bin Sa'd oldu İmam Hüseyin'e karşı ve yanındakilere dedi ki siz şahit olun. Yarın Ubeydullah'ın yanına vardığımızda deyin ki ilk oku savaşı başlatan Ömer bin Sa'd oldu. Niye? Çünkü Rey şehrinin valiliğini istiyordu. Ama İmam Hüseyin ona demişti bu sana nasip olmayacak. Ve Ömer bin Sa'd umduğunu bulamadan hatta tam tersine yerilerek hakaret işiterek saraydan ayrıldı ve evine doğru gitti. Ve bu olaydan sonra evine kapandı ve evinden de artık çıkamaz hale geldi. Niye? Çünkü ne zaman sokağa çıksa, dışarıya çıksa halk onu kötülüyordu. Yani İmam Hüseyin dediği gibi hem Allah'ın gazabına uğradı, hem o kafirin Ubeydullah bin Ziyad'ın o şekilde hakaretine ve gazabına uğradı. Onu orada rezil etti ve hem de halkın, insanların gazabına uğradı. Ne zaman evinden dışarıya çıkmış olsa erkek, kadın, büyük, küçük herkes onun yüzüne bakarak lanet ediyordu. Diyorlardı ki Allah sana lanet etsin ey Ömer İbni Sa'd. Allah sana lanet etsin. Ve işaret ederek diyorlardı ki Haza katilul Hüseyin. Bu İmam Hüseyin'in katili budur. Bu alçaktır. Bu şekilde de onu işaret ediyorlardı. Evet. Bizim buradan şöyle bir ders almamız gerekiyor. Her zaman için hakkın yanında durmamız gerekir. Hakkı kenara iterek, ehli beyti kenara iterek, haktan uzaklaşarak sırf dünyalık çıkarlar için eğer zalimin kölesi olursak, zalimin uşağı olursak, batıl yoldan gidersek Allahu Teala bu dünyayı da bizlere nasip etmiyor. Ömer bin Sa'd dünyalık hiçbir şeye nasip olmadı. Hem dünyası bedbaht oldu hem de ahiretini bedbaht etti. Allah ehli beyt düşmanların hepsine lanet etsin. Allah'ım bizleri peygamberimizin ve ehli beytinin yolundan ayırma. Allah'ım bizlerin kalbinden İmam Hüseyin'in sevgisini alma ya Rabbi. O son nefesimizde İmam Hüseyin'in aşkıyla, sevgisiyle, muhabbetiyle bu dünyadan gitmeyi bizlere nasip eyle. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.